Evet, bugün sizlerle birkaç tarihi kale surlarında, yani kale fetihlerinde ya da şehir fetihlerinde kullanan, kullanılan icatların nasıl çalıştığını anlatacağım. Birincisi mancınık olacak. Burada Osman Bey'imizi çizmeye çalıştım. Şimdi mancınık şöyle. Burada bir ağırlık, diğer tarafında gülle, burada da bir ip var. Şimdi bu ipi kesiyorlar ve ağırlık gülleden daha olduğu için, ağır olduğu için ağırlık aşağı inmeye başlıyor ve gülleyi fırlatıyor. Yani tam da gülle demeyelim de Osman Bey zamanından bahsedersek taş, büyük kayalar fırlatıyorlardı. Şimdi diğer kağıdımıza geçelim. Burada Fatih Sultan bize, Fatih Sultan Mehmet bize Şahi top, Şahi topunu anlatacağım. Şimdi Şahi topunu bilmeyenler için söyleyeyim. Büyük bir gülle topu. Ama yani normal top kadar güçlü değil. Normal toplardan daha güçlü. Fatih Sultan Mehmet var burada. Şimdi Şahi topu kalıbı. Burada alçak gülle, bolca barut ve burada da barutların içine giren bir ip var. Şimdi meşaleyle ipi yakınca ip yana yana baruta giriyor, gidiyor. Barut da ipten yani ateş baruta geçiyor. Barut yavaş yavaş patlamaya başlıyor ve gülleye basınç uygulayıp gülleyi fırlatıyor. Yani bunun yani düşündüğümüz kadar değil ama kat kat daha fazlası. Şimdi bu gerçek hayatta böyle bir icat yok ama video biraz uzatayım diye <laughs> işte benim icadım yani gerçek hayatta denenmiş değil ama yani olabileceğini düşündüğüm ateş atar icadım. Şimdi burada bir pervane, Guajua ateşi diye düşünüyorum. Yani nasıl yakıldığını bilmiyorum tabii. Şey, çünkü yani neyse ben anlatmaya başlayayım. Pervane ateşi ateşe hava atmaya başlıyor. Ateş de ateş atarın içine doğru gidiyor. Yani oraya doğru yönünü değiştiriyor. Sonra pervane de iyice hızlıca dışarı atıyor. Ama yani neden ateş değil Guajua ateşi? Çünkü Guajua ateşini bilmeyenler için söyleyeyim. Çok güçlü bir ateş. Yani suda bile yani bir iki üç gün yanabilen bir ateş. Suda bile.
Yoksa yani pervane çalışırken normal ateş olsaydı sönebilirdi. Yani ihtimal çok fazla değil ama yani sönebilirdi belki. Evet ama işte ben guacuva ateşi diye dedim. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.